Adamı bir girdim ismini. Adam Alan Karas diye bir adam. Adam meğersem Tunus müzikleri konusunda adam. Gül menekşe senden almış kokuyu, ölem kokuyu. Seninle açarmış dal yarim yarim, dal yarim yarim. Seninle açarmış dal yarim yarim, dal yarim yarim.
Stüdyosunda sunduğumuz Yaptığımız Sesler
7 yıllık akort sorunu büyük bir bağlamaya göre daha az. Çünkü üç teli olduğu için. Bu sazın daha çok yaygınlaşmasını isterim. Bu saz biraz bilenin aldığı bir saz. Bilen bir şekilde buluyor sizi. Yurt dışında hemen hemen İngiltere'ye, İtalya'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya bile üç telim gitti yani. Benim hedefim aslında bu sazın olabildiğince insanlara tanıtılması, her yerde çalınması. Bu saz Teke bölgesi yöresinde daha çok bilinen bir saz ama bunu daha Türkiye'nin her yerine yayabiliriz. Yani her türkü çalınıyor bunda. Mesela Urfa türküsü de çalabilirsiniz. Adıyaman türküsü de çalabilirsiniz. Tokat türküsü de çalabilirsiniz. İzmir'de bir türkü de İzmir yöresine ait bir türkü de çalabilirsiniz. Yani geniş bir portföyü var. O yüzden bu saz çocuklara yönelik hani daha yaygınlaştırılırsa, ki benim amacım bu. O kitap da aslında hiç bilmeyen bir insan için gerçekten çok hazırlayıcı bir kitap. Çok basit anlatımla başlıyor. Hiç bilmeyen biri eline aldığında üç telliyle birlikte kesinlikle yol alacaktır o kitapta.